Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Aliye Timisi Ersever, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a sordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaç uçağı var? Cumhurbaşkanlığındaki araç sayısı nedir? Cevap yok.
Benim en doğal hakkım bir milletvekili olarak kamu adına denetleme yapmak istiyorum. Son 3 yılın uçak ve araç sayılarını istedik. Gelen yanıtı okumak istiyorum. Hizmetin gerektirdiği sayıda araçla yerine getirilmektedir.
Cumhurbaşkanlığı hizmetleri mevzuat hükümleri doğrultusunda tasarruf ilkelerine riayet edilerek hizmetin gerektirdiği sayıda araçla yerine getirilmektedir.
CHP Ankara Milletvekili Aliye Timisi Ersever'in soru önergesine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın verdiği tek cümlelik yanıt. CHP'li vekil Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaç uçağı ve aracı var diye sordu. Cevdet Yılmaz gerektiği kadar yanıtını verdi.
Bunlar halkımızın, bizlerin vergisiyle alınan araçlar.
Şimdi siz 13 uçakla uçun, itibardan tasarruf olmaz deyin.
Ekonomik tablo nedeniyle vatandaşın vergi yükü artarken, emekli zam, öğrenciler ücretsiz yemek beklerken Cumhurbaşkanı Erdoğan kamuda da tasarruf genelgesi yayınladı. Ama hangi kurum neden ne kadar tasarruf ediyor bilinmiyor.
Bütün bakanlıklara önerge verdim. Tasarruf tedbirlerine nasıl uyum sağladınız? Araçlarınızda herhangi bir azaltma oldu mu? Böyle sorular sordum.
Sayıştay raporuna göre 2022 yılında Cumhurbaşkanlığı harcaması 5 milyar 600 milyon lira, günlük 15 milyon liradan fazla. CHP'li Aliye Timisi Ersever de Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın yanıtlaması için soru önergesi verdi. Erdoğan'ın kullandığı uçak ve araç sayısını sordu. En son Cumhurbaşkanı eski yardımcısı Fuat Oktay 2021 yılında Erdoğan'ın 8 uçağı olduğunu açıklamıştı ama Cevdet Yılmaz ne uçak sayısı verdi ne araç sayısı, hizmetin gerektirdiği kadar dedi.
Motorin oldu 40 lira. Mazotu dolduramadıkları için çiftçi artık mesleğini bırakmak istiyor. Çocuklarımız okullarda aç bilaç bayılmaya başladılar.
Tasarruflarımızı arttıracağız. İsrafın her türlüsüne karşı tedbirleri geliştirmeye devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz göreve geldiği günden bu yana kamuda tasarrufun altını çiziyor ama çalışanın, emeklinin, esnafın üzerindeki vergi yükleri artarken Cumhurbaşkanlığı bir tasarruf yaptı mı, uçak araç sayısında azalma var mı sorusuna yanıt vermiyor. Cumhurbaşkanlığı gibi bakanlıklardan da yanıt gelmedi.
Bindikleri araçları görüyoruz, Cumhurbaşkanı'nın harcamalarını görüyoruz. Ya bunlardan tasarruf edin. Neden çocuklarımızın bir öğün yemeğine tasarruf tedbiri uyguluyorsunuz? Yazık günah değil mi bu çocuklara?
Aliye Hanım diyor ki çiftçi artık mesleğini bırakmak istiyor. Çiftçi mesleğini bıraktı. Türkiye'deki çiftçi sayısı 500 binin altında. Düşünebiliyor musunuz? Neredeyse 90 milyonluk bir ülke 500 bin kişi bıraktı ve son 20 yılda yarı yarıya düştü. Belki de daha fazla.